Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ocak ayı toplantısında piyasa beklentileriyle uyumlu şekilde politika faiz oranını 2,5 puan artırımla %45'e yükseltti. TCMB, para politikası aktarım mekanizmasının gecikmeli etkileri de göz önüne alındığında gelinen seviyenin dezenflasyonun tesisi için yeterli görüldüğünü belirterek faiz artırım döngüsünün sonuna gelindiği mesajını verdi. Bununla beraber karar metninde enflasyon görünümünde kalıcı yukarı yönlü riskler oluşursa faiz artırımlarının yeniden gündeme gelebileceği de belirtiliyor. Bu kapsamda Mayıs ayına kadar artış eğilimi göstererek %70'lere ulaşması öngörülen TÜFE enflasyonunun beklentilerle uyumlu olduğu ve faiz arttırımı gerektirmeyeceği anlaşılmakta. Makro ihtiyati politika çerçevesinde devam eden sadeleştirme kapsamında kredi miktarı ve mevduat faiz oynaklıklarının da göz önüne alınacağı vurgulanıyor. Bu bağlamda politika faiz artışlarının mevduat faizlerine geçişkenliğini artıracak şekilde TL mevduat dönüşüm hedeflerinin yükseltilmesi gibi kararlar alınabileceğini değerlendiriyoruz. Ek olarak mevcut durumda fazla TL likiditesinin piyasadan çekilmesi için kullanılan 2 hafta vadeli depo alım ihaleleri ve gecelik vadeli kotasyon işlemlerine daha farklı araçlar eklenebileceği de belirtilmekte. Son dönemde piyasadaki TL likidite fazlasının azaldığı gözlenmekle beraber önümüzdeki dönemde daha kalıcı şekilde artması durumunda daha uzun vadeli araçlarla sterilizasyonunun gündeme gelebileceğini düşünüyoruz. Karar metninde enflasyon verilerinin 2024 yıl sonu için %30 ila %42 olan TCMB enflasyon tahmin aralığı ile uyumlu seyrettiği, aylık enflasyonun ana eğiliminde düşüşün sürdüğü yinelenmekte. Bizim beklentimiz Ocak ayı enflasyonunun ağırlıklı olarak ücret ve vergi ayarlamalarının etkisiyle %6-6,5 aralığında olması ve yıllık TÜFE enflasyonunun %64 seviyelerinde yatay kalması yönünde. Karar beklentiler doğrultusunda olmakla beraber metnin beklentilerden daha az şahin olduğunu düşünüyoruz. Kararın açıklanmasını takiben ABD doları TL kurunda kalıcı bir etki gözlenmezken 2 yıl vadeli tahvil faizlerinde sınırlı gerileme, 10 yıl vadeli tahvil faizinde ise artış gözlendi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.